Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Ama bu normal bir video değil. Aranızdan bir kişi aramıza katıldı. Ve o bir kişi, o miniş. Doğal, yani miniş alıyoruz sadece canım benim. Neyse, tanıtmadan önce lütfen abone olup like atmayı unutmayın. O zaman gel bakalım. Ee, üzgünüz, birazcık kamera sallanabilir. Bu yüzden özür dilerim. Merhaba. Aa, biz çekilelim hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Duyduğunuz gibi ben yeni minişim. Ee, ve benim adım hmm, benim adım pardon, birazcık fazla unutkanım, yeni geldim, çok heyecanlıyım da ondan oluyor öyle şeyler. Benim adım Neşe. Evet, adım Neşe. Birazcık garip ama güzel bence. Benim ben çok neşeliyim. Yani ondan Neşe koydular. Ama hmm, başka videolarda dedikleri gibi adım değişebilir. Neyse, yaşım hmm, yaşım kaçtı? <laughs> Yaşım on beş. Kardeşim, iki kardeşim var. Onlar iki kardeşim. Ben kardeşim, büyük, en büyük kardeşimden iki yaş büyüğüm. En küçük kardeşimden hiç hesaplamadım. Neyse, boş verin. O zaman gelebilirler diyelim. Hadi bakalım, onları bekleyelim. Evet, artık dört kişilik bir aileyiz. Çok mutluyum. Ee, canım benim. Benim kızım. Nereden geldi diye sorarsanız, ee, um, of neredendi kız? Kore. Kore'den geliyor. Çünkü e, bizi kaybetmiş, sonra bir kişiyi takip ederek Kore'ye gitmiş maalesef. Neyse, böyle bu gibi videoların daha fazla gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.